Heh, al işte hacı. Mallar bunlar vallahi. Ah.
Bunlar ne bunlar? Ben sana ünlülerin özel hayatını çekeceksin diyorum. Sen bana kedi fotoğrafı, kuş fotoğrafı bilmem ne getiriyorsun. Al. Bu ne bu şimdi ha? Bu ne?
Bu işte özel ayak. Görmüyor musun? Özel ayak. Kusura bakma daha fazla özele gidemeyeceğim hacı. Özel ayak. Bununla yetineceksin hacı.
Hacı, bunlar olmaz hacı. İsmail bak, ünlülerin fotoğrafını istiyorum, ünlülerin.
Tamam işte bunların hepsi çok ünlü insanlar. Aa bak. Bizim mahallenin en ünlüleri bunlar. Sen mesela gel bizim mahalleye. Erdal Bakkal'ın dükkanını kime sorsan gösterir. Aa burası diye.
Ya ben ne yapayım esnafın ünlüsünü ya? Ne peynir alıp goralı sandviç mi yaptıracağım? Kaşar ekmek mi dizdireceğim? Ne yapacağım ben? Bak ben ne istiyorum biliyor musun? Böyle model, manken, böyle futbolcu, sanatçı, iş adamı ya da böyle hani her gün televizyona takılıyorlar ya böyle ne iş yaptığı belirsiz. Onların fotoğrafını istiyorum.
İş adamı mı dedin sen? İş adamı olur mu yani?
Ha?
Tamam o zaman. Tamam, tamam o zaman iş adamısa tamam. Onu ben halledeceğim. Söz veriyorum, o bende. Söz bende. Söz bende.
Bunlar ne ya? Bunlar ne?
Fotoğraf. Fotoğraf işte.
Ya ne yapayım ben bunları? Muharrem Ayhan ve karısı çocuklarıyla yürüyüşte. Vay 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 vay. Habere bak. Ya haber değeri yok ki bunun. Bunların. Yani. Şunu şöyle alsak. İsmail.
Hı.
İsmail. Gel çocuğum. Gel. Gel yaklaş, gel korkma gel. Gel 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 gel. Bu. Şahane bir haber yakalamışsın. Şahane.
Vallahi mı?
Ha.
Anasının, ne anasının gözü İsmail'mişim ben be.
Sen var ya sen.
Çok güzel fotoğraflar çektim ama.
İşte bu. Bu. Bu.
Aa, aha da işte benim çektiğim fotoğraflar. Ne yazmışlar Yavuz Allah aşkına? Ne diyor?
Ünlü iş adamı genç sevgilisiyle yakalandı. Mutlu bir aile hayatı olduğu bilinen Muharrem Ayhan genç sevgilisiyle yemekte yakalandı. Çift gün boyu el ele dolaşırken gece de şık bir restoranda baş başa yemek yediler. İkili herhangi bir açıklama yapmazken genç kızın mutluluğu gözlerinden okunuyordu.
Niye öyle bir şey yazmışlar ki?
Öyle yazmamışlar abi. O öyle okuyor. Bir düzgün oku şunu be.
Ya niye öyle yapmışlar? O eller onların eli değil ki. Seninle Eylül'ün eli onlar.
Benim Eylül'ün elimi, benim Eylül'le ne işim var?
Evet.
Eylül'ün elini niye tutacağım ben? Magazinci değil misiniz? Hepiniz böyle yapıştırıyorsunuz yaftayı. Yalan haber o. Fotomontan.
Abi sakin. Ne olur sakin ya. Leyla'nın boy boy fotoğrafları çıkmış gazetede. Boy boy fotoğrafları çıkmış. Ömer amca görürse fotoğrafları ne olur biliyor musun sen? Oo, Ömer amca bu fotoğrafları görürse ne olur biliyor musun sen? Ömer amca bu fotoğrafları görürse...